Müslüman feraset ehli olacak ve bir delikten iki sefer ısırılmayacak. Müslüman feraset ehli olacak, aynı hatayı bir daha yapmayacak. Müslüman feraset ehli olacak. Kendisine zarar vereni tanıyacak. Müslüman feraset ehli olacak. Vatanına, milletine, Kur'an'ına, sünnetine zarar vereni tanıyacak, bilecek. Yazacak oraya. Müslüman feraset ehli olacak. Kim 28 Şubat'ı destekledi yazacak oraya. Müslüman feraset ehli olacak. Kim İstanbul Sözleşmesi'ni destekledi yazacak oraya. Müslüman feraset ehli olacak. Kim meyhaneleri açtı, içki fabrikaları kurdu, kim kumarhaneleri kurdu, devlet eliyle kumarı çoğaltıyor, yazacak oraya. Ha birisi azaltıyor, onu da yazacak. Birisi haramlarla mücadele ediyor, onu da yazacak. Birisi Kur'an ve sünneti anlatıyor, onu da yazacak. Müslüman feraset ehli olacak. Kim hırsızlık yapmıyor, kim uğursuzluk yapmıyor, kim etrafına bir şey peşkeş çekmiyor, kim etrafını zengin etmiyor, onu da yazacak. Ama ne yazık ki Müslümanlarda bu feraset çok azında var. Ne yazık ki Müslümanların bu noktada müminlik vasıfları, müminlik sıfatları gün geçtikçe azalıyor. Azaldıkça da ne yazık ki İslam dünyası bir türlü dirilemiyor, bir türlü kurtulamıyor. Ve ne yazık ki Allah'ın nuru ile bakamıyor. Allah'ın nuru ile göremiyor. Rabbi muhafaza eylesin.